Astım. Astım, solunum yollarının kronik bir iltihabi hastalığıdır. Astım hastalarında solunum yolları, çeşitli tetikleyici faktörlerle temas ettiğinde daralma, iltihaplanma ve mukus üretimi gibi tepkiler gösterir. Bu durum solunum yollarının daralmasına ve hava akışının zorlaşmasına neden olur. Astımın belirtileri ve semptomları şunları içerebilir. Nefes darlığı, solunum zorluğu hissi, hırıltılı nefes alma veya nefes alırken hışıltı sesi duyulması. Öksürük, özellikle gece veya erken sabah saatlerinde ortaya çıkan, kuru ve sürekli öksürük. Göğüs sıkışması veya ağrısı, astım krizi sırasında göğüste sıkışma veya baskı hissi. Nefes almada güçlük, hava akışında azalma nedeniyle nefes almak için daha fazla çaba gerektiren durumlar. Astım atakları, tetikleyicilerle temas ettiğinde veya astımı olan bireylerde stres, enfeksiyon, egzersiz veya alerjenlere maruz kalmak gibi faktörlerle tetiklenebilir. Astım tedavisi, semptomların kontrol altına alınması, atakların önlenmesi ve yaşam kalitesinin iyileştirilmesine odaklanır. Tedavi planı genellikle şunları içerebilir. İlaç tedavisi, bronkodilatörler, solunum yollarını genişleten ilaçlar ve inhaler kortikosteroidler, iltihaplanmayı azaltan ilaçlar gibi ilaçlar kullanılabilir. Astım eğitimi, astım hastalarına astımın yönetimi, tetikleyicilerin önlenmesi ve ilaçların doğru kullanımı konusunda eğitim verilir. Tetikleyicilerden kaçınma, astımı tetikleyebilecek faktörlerden kaçınmak, semptomların kontrolünü sağlamak için önemlidir. Astım planı, astım semptomlarının izlenmesi, atakların önlenmesi ve acil durumlar için bir astım planının oluşturulması önerilir. Astım tedavisi, bireysel ihtiyaçlara göre ayarlanmalıdır ve düzenli doktor kontrolleri ile takip edilmelidir. Astım hastalarının doktorlarıyla işbirliği yapması ve tedavi planına sadık kalmaları önemlidir. Ayrıca, astımın etkili bir şekilde kontrol altına alınması için yaşam tarzı değişiklikleri, sağlıklı bir beslenme düzeni, egzersiz yapma ve sigara gibi astımı tetikleyebilecek alışkanlıklardan uzak durma önemlidir.